Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bir seans WhatsApp'tan sonra tekrar size dönüyorum kolektife. Maalesef yoğun olduğumu belirtmek istiyorum. Evet, şimdi zamansız zamana niyet ediyoruz. Yarım asırlık tecrübeyle MERTSULTİ. Bunun 20 yılı TV'lerde geçti. Ve dobra nokta atışlarıyla MERTSULTİ her zaman bir numara. Evet arkadaşlar, şimdi ilahi adalet diyeceğiz. Birçok arkadaşım mesajdan, demden ablacığım bir ilahi adalete bakalım, uzun zamandır bakmıyorsunuz dedi. Bakıyoruz ve diyoruz ki beni üzen, bizi üzen, bize kötü enerji veren, bizi mutsuz eden, ihanet eden, darbe vuran kişilere veya kişiye ilahi adalet tecelli edecek mi diye sorduğumuzda o kadar bak. Şimdi burada diyor ki sevgili arkadaşlar, ilahi adalet diyor, tecelli ediyor diyor. Senin yokluğun ona anlarsa en büyük ilahi adalet diyor arkadaşım burada. Çünkü neden? O kadar pişmanlık enerjisiyle gelmiş ki. Diyor ki boğuluyorum. Yani bu sevgilin olabilir, arkadaşın olabilir, eşin, dostun olabilir. Sen o insana karşı sensizlik, senin yardımların, senin insani ilişkilerin, beşeri ilişkilerin, duyguların, düşüncelerin onun yanında var olmayışı zaten ona bir ilahi adaletmiş diyor. Çok büyük bir ızdırap içerisinde olduğunu söylüyor kartlarımız. Evet, ruhum diyor acı çekiyor diyor. Ruhum acı çekiyor diyor. Vicdanım acı çekiyor diyor. Ben diyor yanlış yaptığımın farkında mıyım değil miyim bilmiyorum ama diyor sana karşı haksızlık yaptığımın bilincindeyim diyor. Peki.
Arabanın arkası var.
<coughs> Senin cömertliğini, senin profesyonel anaçlığını, senin sorumluluk sahibi bir insan olduğunu çok geç anladım diyor arkadaşlar. Evet. Çok başarılı bir insansın diyor. Kıskanmamak elde değil diyor. Yani size düşmanlık eden insanlar bu şekilde söylüyor sevgili arkadaşlar. Şimdi Bu insan dengeyi kaybetmiş sevgili arkadaşlar. Denge bitik. Dengeyle birlikte ruh olarak da, psikolojik ruh olarak da bitik bir durumda olduğunu teyit ediyor. Diyor ki kartlarım, sen buna müstehaksın diyor. Yani sizi bu üzen insana kartlarım diyor ki sen buna müstehaksın diyor. Ve seni kader, kader deme buna diyor bak kartlarım. Buna kader deme. İlahi adaletle diyor seni layık olduğun yere yönlendirdim ben diyor. Tıpkı diyor senin gibi narsist, egoist, iftiracı, yalancı, hayalperest bir insanla seni karşı karşıya getirdim diyor. Ben burada zaten ilahi adaletimi sağlamak için bunu yaptım. Çünkü sen o üzdüğün insanı hak etmiyordun diyor. Çok yaralıyor, çok incitiyordun diyor. Hadi şimdi sen çok mu mutlusun diyor. Bak ilahi adalet. Güven kırıklığın, dünyanın sarsılması, seni karşılaştırdığım o hayalci insanla diyor bak. Hayalci ve ruhu bozuk insanla nasıl savaş veriyorsun? Bu işte ilahi adalet diyor, biliyor musun arkadaşım? Evet. Senin toparlanabilmen için diyor, bir asır geçmesi lazım diyor. Çünkü diyor seni ilahi adalet olarak onu sizden uzaklaştırıp başka bir insana doğru yönlendirdiğim şahısla sana yaptığı zararlar diyor bir asır sen ruhundan kaldıramayacaksın diyor. İşte sana ilahi adalet bu diyor. Yani parmağım yok gözüne sokayım diyor arkadaşlar. Müthiş bir yorum. Müthiş bir kartlar, müthiş müthiş. Evet. Egondan bak, egondan diyor burnun düşse yere almıyorsun diyor. Sende ego mu kaldı ki diyor. Çünkü diyor ben seni diyor o insandan uzaklaştırırken, başkasına yakınlaştırırken diyor o egonu da biliyordum diyor. Şimdi diyor ego kaldı mı diyor. Burnunu yerden alabiliyor musun diyor. Yani ilahi adalet ben ne güzel konuşturuyorum anlayabiliyorsan diyor. Ve Onun <clears throat> bunca olaylardan sonra uyanışa geçmiş bu insan. Yani nasıl söyleyeyim size, ilahi adaletin tecelli ettiğini, bu insanın kader değil de ilahi adaletle benim hayatıma girdiğini, kendi hayatına girdiğini ve o kadar çok ızdırap içerisinde olduğunu ve bunun pişmanlığını dile getiriyor. Dile getiriyor. Bak sevgili arkadaşım, öyle güzel ilahi adalet tecelli ediyor ki, yani yanındaki veya seçim yaptığı insanla, Allah ilahi adalet ona tecelli ediyor. Çünkü neden? Bu insanla ciddi anlamda büyük sorunlar yaşadı. Yani bu insanı hayatına almakla diyor ki kartlar, ben ilahi adalet aslında diyor ki bak, ben diyor bu insanı diyor senin hayatına, kaderine sokarken diyor neyi hesaplayarak soktum biliyor musun diyor. Onurun gitmiş, şerefin gitmiş, ahlakın gitmiş, maddi manevi yok ve sağlığın ve ruh halin bitmiş bir durumda diyor. Seni layık olduğun insanla baş başa bıraktı ilahi adalet diyor. Eğer anlayabiliyorsan diyor. Çünkü kişinin her şeyi ya maddi olarak bitirmiş, kariyer olarak bitirmiş. En şeyi de var ya, toplumda şerefi, onuru bitmiş bu insanın, biliyor musunuz? Bir insan ne için yaşar? Şerefi, onuru, gururu için yaşar. Burada en kötü şey de bu, biliyor musunuz? Maalesef. İlahi adalet ne güzel tecelli etmiş buna. Ha, enkazın en büyüğü de etraftan geliyor zaten. Yanındaki seçmiş olduğu veya Allah'ın ilahi adalet olarak gönderdiği kişinin haricinde etrafındaki insanlarla bu insanın böyle nasıl söyleyeyim size, zavallı gözüyle bakıyorlar, biliyor musunuz? O kadar aciz ve zavallı bir insansın ki diyor. Metanet ettiğin, meyil verdiğin, umutlandığın şahsa bir bak diyorlar. Ya ne güzel ilahi adalet değil mi arkadaşlar? Ama tabii görebilene, algılayabilene, hissedebilene bu. Sevgili arkadaşlar, bazen tabii ben bunu tecrübe olarak öğrendim. Hani ben de belki hatalar yaptım. <clears throat> Ben de bir şeyleri sonradan öğrendim. Tabii yaşayarak öğreniyorsun, tecrübe ediniyorsun ve de bu seanslarda insanların ilişkilerini yorumladığımız dönemlerde idrak edebiliyorum. Lütfen arkadaşlar, sizlerden ricam kendinize sevgi olarak addettiğiniz insanın Size ne verebileceğine, size ne yaşatabileceğine, size layık bir insan mı olduğuna ve de en şey tarafı da şu, biliyor musunuz? Ön yargılı olmadan, eleştirilere kulak asmadan, elle görün, gözle görün, kulakla işitin, elle dokunun. Ondan sonra hareket edin, karar verin. Çünkü el alem denen bir cezaevi var arkadaşlar. Parmaklık, o parmaklıklara takılırsanız ilahi adalet tokadını bir vurdu mu feleğin şaşar. Diyorum ki aldık, kabul ettik. Şifa olsun. Özel açılımlarımız mevcut. Sizleri seviyorum arkadaşlar.